Sen giderken arkandan sessizce bakan gözlerim var ya, ömür boyu vicdan azabın olsun. Ben seni kalbimin en güzel yerinde ağırlarken sen beni yalnızlıkla terbiye ettin. Unutmayacağım sana en çok ihtiyacım olduğu anda beni görmezden gelişini. Hani gittin ya ardına bile bakmadan ve gözyaşıma aldırmadan gittin ya. Şimdi iyi dinle bak. Neler döküldü yüreğimden. Nereye gidersen git, ben senin içinde gizli bir his ve derin bir yara olarak kalacağım ve aklına geldiğim her an yüreğinde kanayacağım. Bunu sakın unutma. Bu gecede oturdum, sensizliğe ve seni benden uzak tutan kaderime ağladım. Senin gidişine değil, ben bende kaybettiklerime ağlıyorum. Gülüşümün solmasına, saçıma düşen aklara, kanayan yaralarıma, boşa geçen zamanıma ağlıyorum. Beni bana emanet ettiğin gibiyim. Ne gözlerime göz değdi, ne yüreğime ateş. Seni özlemlerimin içinde canım gibi saklıyorum. Çünkü seni hala çok seviyorum. Gözlerim sensiz hayata kör bakıyor, kalbim ise sensiz tarumar. Çok çabaladım, tüm gücümle uğraştım, koştum, düştüm, elimi tutmadığın halde kalktım, yine sen dedim. Ama bitti, asla vazgeçmem sandın ama vazgeçtim. Biliyor musun, ben de asla vazgeçemem sanıyordum. Ama insanın kalbi değil de içi kırıldığında hiç düşünmeden terk ediyormuş her şeyi. Her yarama merhem buldum fakat sensizliğin merhemi yok be gülüm.
Seni rüyamda gördüm sevgili. Niye bilmiyorum ama halen daha rüyalarıma giriyorsun. Sanki gerçekmiş gibi hissediyorum. Yanımdaymışsın gibi hissediyorum. Ben seni unutmuşken, ben senden vazgeçmişken sen benim rüyalarıma giriyorsun. Sonra öyle bir uyanıyorum ki içime acı doluyor ve hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Ben artık sana kızmıyorum bile ve son kez diyorum ki yolun açık olsun sevgili.